Diyarbakır'dan detayları alırken ekonomiye dair yeni bir gelişme yaşandı. Sadece saniyeler önce Türkiye İstatistik son rakamlarını açıkladı değerli izleyenler. Hemen detaylara bakalım. Muhabir arkadaşımız hazır. Söz Şeyma Bay'da.
Türkiye İstatistik Kurumu Ağustos ayına ilişkin enflasyon verilerini açıkladı. Enflasyon verileri Ağustos ayında %19,25 oldu yıllık, aylık %1,12 arttı. Detayları aktaralım. TÜFE'de 2021 yılı Ağustos ayında bir önceki aya göre %1,12, bir önceki yılın Aralık ayına göre %11,65, bir önceki yılın aynı ayına göre %19,25 ve 12 aylık ortalamalara göre de %15,78 artış gerçekleşti. Fiyatı en çok artan ürünler ise salatalık, kabak ve limon oldu. Tekrar hatırlatalım. Ağustos ayında enflasyon %19,25 oldu yıllık, aylık %1,12 arttı.